Kanal Urfa hafta sonu ana haber bülteninden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye ve Birleşmiş Milletler arabuluculuğunda yapılan görüşmelerin ardından Ukrayna ve Rusya'nın tahıl ürünlerini Karadeniz üzerinden dünya pazarlarına taşınmasına olanak sağlayan anlaşmaya imza attı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki günlerde başlayacak gemi trafiğiyle Karadeniz'den dünyanın birçok ülkesine yeni bir nefes borusu açmış olacağız dedi.
Değerli konuklar.
Türkiye'nin öncülüğünde İstanbul'da Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler arasında anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gerçekleştirilen tahıl sevkiyatı anlaşması imza töreninde açıklamalarda bulundu. Küresel gıda krizinin çözümünde büyük rol oynayacak girişime vesile olmaktan dolayı büyük bir gurur duyduklarını belirten Erdoğan şöyle konuştu.
Tüm dünyayı uzun süredir meşgul eden küresel gıda krizinin çözümünde büyük rol oynayacak bir girişime vesile olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün üzerinde mutabakata varılan metinle Afrika'dan Orta Doğu'ya, Amerika'dan Asya'ya, tüm dünyada milyarlarca insanı bekleyen açlık tehlikesinin önünün alınmasına hep birlikte katkı sağlayacağız.
Karadeniz'de gemi trafiğinin önümüzdeki günlerde başlayacağını vurgulayan Erdoğan konuşmasını şöyle sürdürdü.
Önümüzdeki günlerde başlayacak gemi trafiğiyle Karadeniz'den dünyanın birçok ülkesine yeni bir nefes borusu açmış olacağız. Gemilerin çıkışından güvenli bir şekilde intikaline ve varacağı limana ulaşmasına kadar tüm süreçler üzerinde mutabakat tesis edildi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından Tahıl Koridoru Anlaşması'na ilişkin taraflar arasında imzalar atıldı.
Şanlıurfa'nın Merkez Haliliye ilçesinde bir inşaat çöktü sayın seyirciler. Çöken inşaatın altında kalan 3 işçi itfaiye ve AFAD ekipleri tarafından kurtarıldı.
Şanlıurfa'nın Merkez Haliliye ilçesinde bir inşaat çöktü. Edinilen bilgiye göre olay Haliliye ilçesine bağlı Devteşti mahallesinde meydana geldi. Yapımı devam eden bir binanın birinci katında çökme meydana geldi. İnşaat malzemeleri altında 3 işçi yaralandı. Yaralanan 3 işçi itfaiye ve AFAD ekipleri tarafından güçlükle kurtarıldı. İşçilerin kurtarılmasıyla arama kurtarma çalışmaları son buldu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, kentte görev yapan ulusal ve yerel basın temsilcileriyle bir araya geldi.
Biraz sıkıntı olabilir. Urfa hakikaten
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı Valiler Atama Kararnamesi ile Sivas Valiliğinden Şanlıurfa Valiliğine atanan Salih Ayhan, kentte görev yapan ulusal, yerel, kamu kurum basın sorumlularıyla bir araya geldi. Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Vali Salih Ayhan, kendisiyle görüşmek isteyenlerin oluşturduğu yaklaşık 2000 randevu bulunduğunu belirterek bu konuda biraz daha anlayış istedi.
Randevu konusunda 2000'e yakın şu an randevu bekliyor. Yani görüşüyoruz, görüşüyoruz, eksilmiyor. Geçen bir hesap ettim değerli arkadaşlar. 1900 küsürdü herhalde, 2000'e yakın. Yarısı vatandaş tanışmak için geliyor. Amenna, çok saygı gösteriyorum. Asla küçümsemek değil. 2000'e yakın vatandaş talep var. Şöyle hesap ettim. 15 dakika görüşsem ki gelen adamla ben adama iki konuya çok değer veririm. Bir kişi bir önemli bir kişiyi ziyaret ettiği zaman gerçekten ziyaret ettiğine değmesi lazım. Yani gitti, başından sağmadı, görüşmedi, yüzü gülmedi, hiç başını kaldırmadı, telefonla uğraşmaktan bir vaktini ayırıp bizle ilgilenmedi dedirtmek için gerçekten anlamlı olmaz. Yani adam iyi ki gittim görüştüm, olumsuz cevap dahi alsa görüştüğünü değmesi lazım. Onu yani yakışır bir şekilde karşılayıp orada güzel vakit geçirip ayrılması sağlamak. İkincisi de gittiğim yerde iyi ki gitmişim, iyi ki gittik buraya veya vatandaş dediğinde iyi ki vali geldi veya iyi ki belediye başkanı geldi dedirtebilmektir. Yani ki konuyu çok önemserim. Onun için 15 dakika bile yeterli değil bazen. Şöyle 2000 kişiye 15 dakika bir zaman versem, değerli arkadaşlar 15 dakika zaman versem ve şöyle çarptım, bir saate böldüm, güne böldüm. 72 gün boyunca, 72 gün boyunca hiç kimseye randevu vermesem, hiçbir iş yapmasam, günde 8 saat kesin randevu alsam 72 günde anca bitiriyorum randevuları. Onu söylemek istiyorum.
Basın camiasının tek çatı altında olması gerektiğini belirten Vali Ayhan konuşmasını şöyle sürdürdü.
Basın camiasının birkaç böyle örgütü var burada. Gönül ister ki, ben canı gönülden isterim, tek çatı olması çok daha güçlü birliktelik olur. Hangi gerekçeyle, hangi saikle farklılaştı onu bilemiyorum. Ama sadece bir vali olarak bunu da görmemezlikten gelmem doğru olmaz.
Spora çok değer verdiğini ifade eden Vali Ayhan, Şanlıurfa Spor ve Karaköprü Spor'a desteğinin süreceğini kaydetti.
Tabii Urfa'nın bir gündem maddelerinden birisi de onunla paylaşayım. Şanlıurfa Spor. Bu şehrin spor önemli bir enstrümandır. Kitlelere ulaşmada, şehrin moral ve motivasyonu artırmada, aidiyet duygusunu pekiştirmede spor çok değerlidir. Bunun da bu şehrin de Şanlıurfa Sporu var.
Bir de 3. ligde bir takımı daha var, Karaköprü. Onu da yabana atmamak lazım. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü birkaç profesyonel ligde takım o şehrin spor kültürünün olduğunu gösterir. Şanlıurfa Spor'la ilgili de daha önce oluşmuş bir kültür var, yönetim var, bir hazırlık yapılıyor. Tabii travmalar da yaşamış, siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bir vali olarak amasız, fakatsız, lakinsiz bir şekilde bu şehrin takımına da sahip çıkmak. Bakın kişilere değil, özellikle altını çiziyorum. Takımına sahip çıkmak o kişinin en büyük boynun borcudur.
Program daha sonra soru cevap şeklinde devam etti.
Kurumlar arası bir koordinasyonda sorun var. Yani
Türkiye İstatistik Kurumu 2022 Haziran ayı konut satış istatistiklerini paylaştı. TÜİK verilerine göre Şanlıurfa'da Haziran ayında satılan konut sayısı 2444 oldu. Kentte Mayıs'ta bu sayı 1954'tü.
Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK 2022 Haziran ayı konut satış istatistiklerini paylaştı.
Türkiye İstatistik Kurumu 2022 Haziran ayı konut satışlarını açıkladı. Bu verilere göre Şanlıurfa'da Haziran ayında 2444 konut satıldı.
Türkiye genelinde konut satışları Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %11,7 artarak 150.509 oldu. Konut satışlarında İstanbul 27.998 konut satışı ve %18,6 ile en yüksek paya sahip il oldu. Satış sayılarına göre İstanbul'u 13.303 konut satışı ve %8,8 payla Ankara, 8.243 konut satışı ve %5,5 payla İzmir izledi. Konut satış sayısının en az olduğu iller sırasıyla 40 konutla Hakkari, 44 konutla Ardahan ve 90 konutla Bayburt oldu. Konut satışları Ocak-Haziran döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %31,4 artışla 726.398 olarak gerçekleşti. Şanlıurfa'da Haziran'da konut satışları Mayıs'a göre arttı. Mayıs ayında 1954 konutun satıldığı Şanlıurfa'da bu rakam Haziran'da 2444'e yükseldi. Bu konutların 817'si ilk kez satılırken 1627 konutun ikinci kez satışı yapıldı. Şanlıurfa'da 397 konutun ipotekli satıldığı açıklandı.
Sayın seyirciler, Mardin'in Kızıltepe ilçesinde Urfalı tarım işçilerini taşıyan minibüs kaza yaptı. İlk belirlemelere göre 2 kişi öldü, 17 kişi ise yaralandı.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde Urfalı tarım işçilerini taşıyan minibüs kaza yaptı. Olay sabah saat 05 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinden tarım işçilerini Kızıltepe'ye getiren minibüs, Büyükboğaziye ve Beşikköy'ü arasında şoförün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attı. Şarampole devrilen araçta bulunan tarım işçileri yola savruldu. Olay yerine çok sayıda sağlık ekibi ve jandarma sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk belirlemelere göre olay yerinde Furkan Kalemli ve Hasret Kuş hayatını kaybetti, 17 kişi ise yaralandı. Yaralılar Kızıltepe Devlet Hastanesi ve ilçedeki özel hastanelere kaldırıldı. Olayda hayatını kaybeden Furkan Kalemli ve Hasret Kuş'un Kızıltepe Devlet Hastanesi morguna kaldırıldığı belirtildi. Olayla ilgili güvenlik güçlerinin incelemesi sürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Fırat'ın incisi Birecik'te daha önceden heyelan yaşanan sahil yolunda incelemelerde bulundu. Başkan Beyazgül, Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan 22 kilometrelik beton yol çalışmalarını da inceleyerek Birecik'e yatırımların devam edeceğini aktardı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Birecik ilçesinde devam eden çalışmaları inceledi. Teknik ekibiyle birlikte Fırat'ın incisi Birecik ilçesine giden Başkan Beyazgül, burada ilk olarak daha önceden heyelan olayının meydana geldiği Birecik sahil yolunda incelemelerde bulunarak yürütülen çalışmalar hakkında bilgiler aldı.
Olayı ben arkadaşlara dedim, gidin kardeşim diğer tarafa.
Birecik ilçesine yapılan ve yapım aşamasına gelen hizmetleri de aktaran Başkan Beyazgül şöyle konuştu.
Birecik sahil kültür yolundayız. Burada bundan bir müddet önce heyelan olmuştu. Yol kapanmıştı. Arkasından Mahmut Mirkelam Başkanımızla birlikte Ankara'da teşebbüslerde bulunduk. Burası için ayrı bir para çıkardık. Şimdi buradaki çalışmaları yerinde görüp istişarelerde bulunmak üzere yolun üzerindeyiz. Efendim, yolun ilk başlangıç 750 metresi yapılmış durumda, tıraşlanmış durumda. 450 metresi de tıraşlanmış durumda. Şimdi yolun tamamı 3250 metre. İnşallah tamamının bitmesi noktasında valimizin koordinesinde bir çalışma yürütülecektir. Tabii bizim de amacımız bu yolun bir an önce bitip hizmete açılmasıdır.
Başkan Beyazgül, Birecik ilçesinin 50 yıllık su sorununu çözdüklerinin altını çizdi.
Şimdi ne yaptık? Yine Birecik'imizin su meselesini 50 yıllık Sorunu çözmek üzere kollarımızı sıvadık. Yine Birecik'imizin su sorunu çözüyoruz. Şuski tarafından Birecik'te 62 milyon 830 bin TL yatırım bedeli Birecik içme suyu şebekesi ihale edildi. Yine isale hattı ihale edildi. Birecik arıtma tesisi ihale edildi. İki terfi istasyonunda yer alacağı bu ihale inşallah yine Birecik'imizin daha sağlıklı su içmesi neden olacak.
Bölge mahalle muhtarları da mahallelerine yapılan 22 kilometrelik beton yol ve Güzelyurt Mahallesi'nde yapımı devam eden köprü çalışmalarından dolayı Başkan Beyazgül ve Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teşekkür ederek yolun çok güzel olduğunu ifade etti.
Grup yolu 20-30 sene çok harap olmuştu. Burada 30-40 köyü bağlayan bir yoldur. Bayağı tahrip olmuştu. Yani şu son zamanlarda Büyükşehir Belediye'nin çalışmasıyla şu an çok güzel konumda. Halk olarak, muhtar olarak yörenin bütün insanları çok memnun kaldı. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, Kırsal Mahallemizden. Yani çok memnunuz.
ABD'nin Kaliforniya eyaletindeki Huntington plajında küçük bir uçak suya düştü. Pilot kazadan yaralı olarak kurtuldu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletine bağlı Huntington plajında yapılan can kurtaran yarışmasında korku dolu anlar yaşandı.
On video. In the water.
Yarışma kapsamında pankart taşıyan tek motorlu küçük bir uçak irtifa kaybederek suya düştü. O anlar amatör kameraya saniye saniye yansıdı. Uçak dalgaların etkisiyle plaja sürüklendi. Pilot kazadan yaralı olarak kurtuldu. Kazanın nedeni henüz bilinmiyor.
I have it on video.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un girişimleriyle ilçeye kazandırılan 180 bin metrekarelik alanıyla bölgenin en büyük millet bahçesinde ağaçlandırma çalışmaları tamamlandı.
Yemyeşil bir Eyyubiye vaadiyle seçildiği günden bu yana ilçeye 30'dan fazla park ve yeşil alan kazandıran Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Millet Bahçesi'ndeki çalışmaların son durumu hakkında bilgi verirken ilçeye kazandırılacak 4 kitap otağının da ihale aşamasına geldiği müjdesini verdi. Binlerce yetişkin ağaç ve bitkinin dikildiği Eyyubiye Millet Bahçesi'nde bir yandan yapılan yeşillendirme çalışmasının kök salması için yoğun çaba harcanırken diğer yandan yapısal peyzaj ve sosyal donatı alanlarındaki inşaat çalışmaları hızla devam ediyor.
İçerisine sosyal donatılar, aletli açık spor alanları, bisiklet parkuru, yürüme yolları, kamelyalar, piknik yerleri gibi çok sayıda ayrıntının bulunduğu Eyyubiye Millet Bahçesi tamamlandığında hem Eyyubiye'nin hem de bölgenin en büyük yeşil alanlarından biri olacak.
İstanbul Sanayi Odası'nın 2021 yılı verilerine göre açıkladığı Türkiye'nin ikinci 500 büyük sanayi kuruluşu listesinde Şanlıurfa'dan yine hiçbir firma yer bulamadı. Her yıl açıklanan listede Anadolu'daki firmaların ağırlığının her sene arttığı gözlenirken Şanlıurfa'nın hiçbir kuruluşun yer almaması kentin hiçbir zaman sanayi şehri olamayacağı yorumlarını da beraberinde getirdi.
İstanbul Sanayi Odası İSO'nun 2021 yılı verilerine göre açıkladığı Türkiye'nin ikinci 500 büyük sanayi kuruluşu listesinde Şanlıurfa'dan hiçbir firma yer bulamadı. Her yıl açıklanan listede Anadolu'daki firmaların ağırlığının her sene arttığı gözlenirken Şanlıurfa'dan hiçbir kuruluşun yer almaması kentin hiçbir zaman sanayi şehri olmayacağı yorumlarını da beraberinde getirdi. İstanbul Sanayi Odası, sanayi kuruluşlarının Devler Ligi olarak anılan Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşları listesini her yıl yayınlıyor. İSO, Türkiye'nin ilk 500 şirketini Mayıs'ta açıklamıştı. Türkiye'de sanayi ve ticaret odalarındaki en büyük kuruluşların yer aldığı listeye Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan ŞUSO hiçbir firma girememişti.
İstanbul Sanayi Odası 2021 yılının Türkiye'nin ikinci 500 büyük sanayi kuruluşlarının listesini açıkladı. Listede Anadolu şehirlerinden birçok firma yer alırken Şanlıurfa'nın olmaması dikkat çekti.
İSO 2. 500 şirketlerinin ana büyüklük kriteri olan üretimdeki satışları 2021 yılında %77,5 oranında artarak 191,1 milyar TL'den 339,2 milyar TL'ye yükseldi. İSO 2. 500'de yer alan kuruluşlara bağlı olduğu oda bilgilerine göre sıralandığında sanayideki Anadolu ağırlığının artmakta olduğu ve Türkiye'deki dağılımın daha dengeli bir gelişim göstermeye başladığı dikkat çekiyor. İlk 1000 şirket arasından her 10 firmadan 7'si Anadolu'dan, ancak ne ilk 500'e ne de ikinci 500'e ŞUSO'ya kayıtlı bir firma girebildi. İSO'nun listelerinde Şanlıurfa'dan hiçbir kuruluşun yer almaması kentin hiçbir zaman sanayi şehri olamayacağı yorumlarını da beraberinde getirdi. ŞUSO'da 29 meslek komitesi altında binlerce firma bulunuyor. Listeye Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan hiçbir firma giremese bile listede merkezi Şanlıurfa'da olmayan ama bölgede hizmet gösteren Tarım Kredi, Yem Sanayi ve Ticaret AŞ ve Pınar Süt Mamulleri Sanayi AŞ yer almıştı.
Şanlıurfa'nın Bozova İlçe Belediye Başkanı Suphi Aksoy, Gerdek Kırsal Mahallesi'nde devam eden parke taşı döşeme çalışmalarını yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı.
Bozova İlçe Belediye Başkanı Suphi Aksoy, Gerdek Kırsal Mahallesi'nde devam eden çalışmaları yerinde inceledi. Mahalle sakinleri yapılan çalışmalar için teşekkür etti.
Sayın Başkanımız da razı olsun. Önce çamurdaydık. Şu durumda yollarımız güzel oldu yani. Genelde çok çok teşekkür ederim.
Mahalle muhtarı Nevzat Karataş, emeği geçenleri tebrik etti, çalışmalardan memnun kaldığını söyledi.
Köy muhtarı olarak Nevzat Karataş, bizim mahallemize önce tozda, toprakta çok perişan durumdayız. Sayın Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksu'ya teşekkür ediyoruz köy halkı adına.
Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy, gerek seçim çalışmalarında gerekse seçim sonrasında göreve geldiği ilk günden bu yana tüm mahallelere eşit hizmet anlayışıyla çalıştıklarını belirtti.
Biz milletin emrindeyiz, halkın emrindeyiz. Hele hele bir Bozova Belediyesi olarak, AK Partili olarak ben her zaman hizmet için elimin taşın altına koymaya hazırım. Koymaya da devam edeceğim. Onun için ben köy halkına, mahalle halkına, muhtarımıza, arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Bizi bugün burada ağırladılar. Ben özellikle burada çalışan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Müteahhit arkadaşlarımıza, işte çalışan emekçilerimize de teşekkür ediyorum. Özellikle belediye ekibine de ben mahalle adına çok teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum.
Belediye Başkan Yardımcısı Abdüsselam Öncü ise çalışmaları anlattı.
88 mahallemiz var. 1930'da belediye olmuş Bozova. Seçimden bu yana 18. köyümüzün parke çalışmaları için buradayız. Bunu da %80 oranda bitirmiş bulunuyoruz. Ortalama 600 nüfuslu bir köyümüz. Suphi Başkanımızın hedefi köylerimizin tamamını parke yapmak, tamamının çöpünü almak. Bu yolda ilerliyoruz. İnşallah kısa zamanda imkanlar ölçüsünde sıradaki köylerimizin de parke çalışmalarına yakında başlayacağız. Ardından Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün çalışmaları çerçevesinde çöplerini de almayı hedefliyoruz.
Gaziantep'te yapılan kaçakçılık operasyonunda 1500 litre gümrük kaçağı akaryakıt ele geçirildi. Olayla ilgili bir şüpheli şahıs gözaltına alındı.
Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde kaçak akaryakıt operasyonu yaptı. Kom Şube Müdürlüğü ekiplerinin yaptığı operasyondaki aramalarda 1500 litre kaçak akaryakıt, 1 adet fiber tank ve 1 adet santrifüj ele geçirildi. Olayla ilgili bir şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheli şahıs hakkında yasal işlem başlatıldığı öğrenildi.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü üst yapı hizmetleri kapsamında Kısas Mahallesi'nde yürüttüğü kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeni yolları vatandaşların hizmetine sunuyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü mevcut yolları yenileme ve yol ağını genişletmek amacıyla Belediye Başkanı Mehmet Can Pulat'ın talimatlarıyla üst yapı hizmetlerini sürdürüyor. Yolların daha konforlu hale getirilmesi amacıyla yoğun şekilde yürütülen yol çalışmalarını merkez ve kırsal ayrımı yapmaksızın yürüten Fen İşleri Müdürlüğü, Kısas Mahallesi'nde kilitli beton parke döşeme çalışmalarını devam ettiriyor. Yolların bakım ve onarımını yaparak çalışmalarını kısa sürede tamamlayan ekipler yeni yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunuyor. Yürütülen çalışmalar nedeniyle Haliliye Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a mahalle sakinleri adına Kısas Mahalle Muhtarı Azası Ahmet Men emeği geçenlere teşekkür etti.
Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ederim. Emeği geçen bütün arkadaşlara burada teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsunlar.
Öte yandan Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ilçenin dört bir yanında yürüttüğü yol çalışmalarını periyodik olarak tüm mahallelerde devam ettiriyor.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yük taşımada kullanılan atlar sahipleri tarafından Fırat Nehri'ne götürülerek serinletildi.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde bazı vatandaşlar tarım ve yük taşımada kullandıkları atlarını Fırat Nehri'nde serinletti. Hava sıcaklığının 40 dereceyi aştığı kentte vatandaşlar öğle saatlerinde dışarı çıkmamaya çalışırken sıcak havadan hayvanlar da olumsuz etkileniyor. Birecik'te bazı vatandaşlar tarım ve yük taşımada kullandıkları ve sıcaktan etkilenen atlarını Fırat Nehri'nde serinletiyor. Nehirde atlarıyla yüzen vatandaşlar da soğuk suda serinledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz günlerde çökme yaşanan kentin en eski hamamlarından biri olan ve Cıncıklı Hamam olarak bilinen tarihi hamamda restorasyon çalışmalarını sürdürüyor.
Tarihi hanları, hamamları, kabaltıları, eyvan ve şadırvanlarıyla tarihe ışık tutan Şanlıurfa'nın tarihi güzelliklerini koruyan ve gelecek nesillere aktarılmasını sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, geçtiğimiz günlerde Cincikli Hamam'da yaşanan çökme sonucu harekete geçti. Tarihi hamamda deforme olan duvarlardaki taşların çökme sonucu yola savrulduğu bilgisini alan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kudem Şube Müdürlüğü ekipleri çökmenin yaşandığı Cincikli Hamam'a giderek öncelikle çevre güvenliğini alarak alanı şeritle giriş çıkışlara kapattı. Yoldaki taşları toplayan ekipler restorasyon çalışmaları için kolları sıvayarak tarihi hamamı eski görünümüne kavuşturmak için çalışmalarını sürdürüyor. Şanlıurfa'nın Karaburç Mahallesi Hızanoğlu Sokağı'nda bulunan tarihi Cincikli Hamam'ın hangi tarihte yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Tarihi çok eskilere dayanan hamamda çevresel faktörlerin de etkisiyle çökme yaşandığı tahmin ediliyor. Çökme yaşandığı anda orada olan bir vatandaş durumu Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne haber verdiğini belirterek, ekiplerin hemen müdahalede bulunduğunu belirterek Büyükşehir Belediyesi ekiplerine ilgileri için teşekkür etti.
Aniden bir görüntü çıktı. Kalktım ki baktım hamam duvara yıkılıyor. Ama fotoğraf çektim, belediye bindirdim. Belediyeler geldiler, şimdi bir güne geldiler, müdahale ettiler, fotoğrafı çektiler, şey ettiler. Yapacağım çok teşekkür ederim.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir iş yerinde meydana gelen yangına çok sayıda itfaiye ekibi müdahale ederek kontrol altına aldı.
Şanlıurfa'da bir iş yerinde yangın meydana geldi. Yangın Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Veysel Karani Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda meydana geldi. Alınan bilgilere göre mahallede bulunan bir iş yerinde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Yangını fark eden iş yeri çalışanları durumu itfaiye, emniyet ve doğalgaz arıza ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri binada mahsur kalan vatandaşları olay yerinde bulunan merdivenli araçlarla binadan tahliye etti. Uzun süren müdahale sonucu itfaiye ekipleri yangını büyümeden kontrol altına aldı. Şans eseri yaşanan olaydan ölen veya yaralanan olmazken iş yerinde büyük çapta maddi hasar oluştu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Meclis Toplantısı Meclis Başkan Vekili Ahmet Kaytan Başkanlığında meclis üyelerinin katılımıyla toplantı salonunda gerçekleştirildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclisi Temmuz ayı son oturumu Meclis Başkan Vekili Ahmet Kaytan Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Gündemde yer alan maddelerin görüşülerek karara bağlandığı meclis toplantısında gündeme gelen konular ilgili birim ve komisyonlara havale edildi. Temmuz ayı son oturumunda değerlendirmelerde bulunan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Ahmet Kaytan, ilçeleri ilgilendiren konuların mecliste müzakere edilerek karara bağlandığını söyledi.
Gündemimizde gelen birçok konu ilgili komisyonlara ve ilgili birimlere havale edildi. İmar komisyonumuzdan gelen raporlarımız vardı. 20'nin üzerinde konu müzakereye açıldı. Bunlardan gerek Hilvan Belediye'miz ve gerek diğer ilçe belediyelerimizden gelen konuların her biri müzakere edilerek karara bağlandı. Öncelikle bu değişikliklerin ilçelerimize ve ilimize hayırlara ve berekete vesile olmasını temenni ediyorum.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Yarın gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.